Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kümeler hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle küme nedir diye bakacak olursak, küme demek iyi tanımlanmış, yani herkes tarafından aynı şekilde bilinen birbirinden farklı nesneler topluluğuna denir. Yani ne demek bu? Küme demek aslında bir grup elemanın bir araya gelip oluşturduğu bir bütünlük. Yani mesela ne diyelim, silgi diyelim. Silginin harfleri S, I, L, G harfi. I iki tane, bir tane almamız gerekiyor. Bahsedeceğim ileride. Bu şekilde ya da mesela bundan küçük asal sayıların oluşturduğu bir küme, işte iki, üç, beş, yedi sayısı mesela. Bu şekilde ifade edebiliriz. Kümeyi oluşturan her bir nesneye de kümenin elemanı denir. Şimdi örneklerimize bakalım. Burada A kümesi var. bir, iki, yedi, beş, on, on iki elemanlarından oluşuyor. Burada bunların hepsi A kümesinin birer elemanı. Şimdi kümenin elemanı işareti ya da elemanı değildir işareti nasıl diye bakacak olursak, elemanıdır işareti bu şekilde E harfine benzeyen bir işaret. Elemanı değildir ise bunun çizgi çekilmiş hali. Herhangi bir A kümesi tanımlayalım yine örneğimizde. A kümesi ne diyoruz ki biz aylar içeren küme olsun. Aylar nedir arkadaşlar? Ocak, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye gidiyor. Şimdi Ocak e, A kümesinin bir elemanıdır Ocak ayı. Nisan ayı da A kümesinin bir elemanıdır. Gösterimi bu şekilde Ocak elemanıdır A, Nisan elemanıdır A şeklinde. Ama sıra A kümesinin elemanı değildir. Onun da gösterimi bu şekilde A kümesinin elemanı değildir şeklinde. Şimdi kümelerin gösteriş şekillerine gelelim. üç tip gösterişi var. Bunlardan ilki liste yöntemi. Liste yönteminde kümemizi süslü parantez arasına alıyoruz. Yani mesela A kümesini kitap şeklinde bir örnek verirsek A eşittir. Süslü parantezi açıyoruz. Tek tek kümemizin harflerini yazıyoruz. K, I, T, A, P süslü parantezimiz, parantezimizi kapatıyoruz. İkinci bir örneğimizde bilgisayar kelimesi. Burada kümemiz B, B diyelim. B kümesi yine harfleri alıyorum. B, I, L, G, S, A, Y, R. Burada bakın bir şey dikkatinizi çekti mi? İ harfi iki kere yok. A harfi de iki kere yok. Neden? Küme içerisinde elemanlar sadece bir kez yazılabilir. Yani iki kez aynı eleman olamaz bir kümede. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok önemli bir not. Geçiyorum ikinci gösterimine, Venn şeması. Küme içerisindeki tüm elemanların kapalı bir şekilde gösterimi. Yani ne yapıyorum? Bir daire içerisine ya da bir dikdörtgen içerisine kümemdeki elemanları yazıyorum. Bunu nasıl gösteriyorum? Başlarına nokta harfi koyarak gösteriyorum. Şu şekilde bir örneğimiz var. Yine kitabı ele aldım Venn şemasında. Yuvarlağımız var. Kapalı bir kutu şeklinde, yani kutumuz var ya da yuvarlağımız var, ne alırsanız. Nokta başlarında K, I, T, A, P bu kümemizin elemanları arkadaşlar.
Ortak özellik yöntemi de üçüncü yöntemimiz. Ortak özellik yönteminde de herkes tarafından tamamen anlaşılan hepsi ve kümenin elemanlarının hepsini tanımlayan bir özelliği yazıyoruz. Mesela ne diyelim ki haftanın günleri. Haftanın günleri dediğim zaman herkes tarafından pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar anlaşılır. Gayet açık, net, herkes tarafından bilinen bir özellik. Dediğim gibi burada herkesin bunu tamamen anlayabileceği şekilde tarif edilmesi lazım. Bunu unutmayalım. Geçelim eleman sayısına. Bir kümeyi oluşturan tüm elemanların sayısıdır anlayacağımız şekilde. Gösteriş, gösterilişi S parantez hangi küme ise A kümesi, mesela buradaki A kümesinin işareti parantezi kapatıyorum şeklinde gösterilir. Yine bilgisayar kelimesine örnek alalım. B, I, L, G, S, A, Y, R kümenin elemanları. Burada B kümesinin, yani bilgisayar içeren kümenin eleman sayısı baktığımız zaman sekiz elemanlı, yani sekiz eleman sayısı. Bir örneğimiz daha var burada. Ondan küçük asal sayılar kümesinin eleman sayısı kaçtır? Venn şemasıyla çizelim, sayalım, hem de eleman sayısını yazalım. Ondan küçük asal sayılarımız nedir arkadaşlar? iki, üç, beş, yedi. Ve saydığımız zaman kaç elemanı var? dört. Yani eleman sayımız bu C kümesi için dörttür. Burada yine bilmemiz gereken tanımlar var. Boş küme nedir? Evrensel küme nedir? Öncelikle ona değinelim. Boş küme hiçbir eleman olmayan kümedir. Gösterim şekilleri var. Para, süslü parantez içinde içi boş şeklinde veya sıfır üzeri çizgi şeklinde gösterilir. Eleman sayısı sıfırdır. Evrensel kümede ise e, elimize aldığımız e, örneklerin tamamını kapsayan küme, tüm elemanları kapsayan küme olarak ifade edilebilir. Örneğimizden hemen bakalım. A kümesi var elimde. bir, beş, yedi, dokuz, on içeriyor. B kümesi de iki, beş, dokuz, on iki rakamlarını içeriyor. Sayılarını özür diliyorum. Bu iki küme için ben evrensel küme yazmak istiyorum. Hangi şekillerde yazabilirim? Şimdi evrensel kümeleri mesela ben burada teker teker tüm elemanları yazabilirim. İkisinin birleşimi şeklinde ileride anlatacağım. bir, iki, yedi, beş, on, on iki sayıları. Bu bir evrensel kümesi. Ya da mesela diyebilirim ki bir ile on beş arasındaki sayılar. Bu sayıların hepsini kapsıyor mu? Kapsıyor. Ya da sayma sayılar dediğim zaman daha geniş bir evrensel küme. Bu sayıları yine içerisine alıyor. Evrensel küme bu iki kümenin elemanların hepsini de kapsaması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Hepsini dahil etmesi lazım. Bir eleman bile boşta kalmayacak. Kesişim ve birleşim kümesi nedir arkadaşlar? Birden fazla kümenin ortak elemanlarına kesişim kümesi denir. Birden fazla kümenin e, tüm elemanlarına ise birleşim kümesi denir. Yani yine örneğimizden bakalım. A kümemiz ve B kümemiz var. A kümemiz bir, iki, beş, yedi, on, on iki. B kümemiz de iki, üç, beş, altı. Şimdi burada öncelikle A birleşim B kümemize bakalım. İki kümemizin de tüm elemanlarını içerecek. Burada ne yapıyorum? Tüm elemanları yazıyorum. bir, iki, üç. Mesela ikiler iki tane, dediğim gibi iki tane olduğu zaman bir kere yazıyoruz. beşler iki tane, iki tane olduğu için bir kere yazıyorum. Diğer elemanların hepsini yazıyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, on, on iki şeklinde elemanlarım. Kesişimlerinde ne yapıyorum? Eşit olan, aynı olan iki ele, ele, aynı olan elemanlar alıyorum. Yani burada ne? iki ile beş. Kesişimleri iki ile beş arkadaşlar. Sonlu ve sonsuz kümeye, kümeye kısaca değinmek istiyorum. Sonlu küme eleman sayısının sınırlı olduğu, sayılı olduğu kümedir. Sonsuz küme ise eleman sayısının sonlu olmadığı kümedir. Örnek verelim. Doğal sayılar kümesi sonsuzdur. Sonsuza kadar gider bu sayılar. Ama e, mesela üçten büyük, yediden küçük doğal sayılar dediğimiz zaman dört, beş, altı sayıları üç elemanlı ve sonludur. Alt küme dedikleri nedir arkadaşlar? Alt küme dediğimiz şey aslında ele alınan A kümesinin B kümesinin her elemanına sahipse B kümesi A kümesinin alt kümesidir denir. Ya da A kümesi B kümesini kapsar der, denir. Bunun gösterimi de şu şekilde. B kümesi alt kümesidir A kümesi veya B kümesi alt kümesidir A kümesi. Şey, e, birinde alt çizgi var, birinde yok. C şeklinde bir işareti var. Kapsar da tam tersi D gibi, yani ters işaretli A kümesi B kümesini kapsar şeklinde yazılır, ifade edilir. Örneğimize bakalım. Burada bir, iki, beş, yedi, dokuz, on, on dört, on dokuz A kümesi, iki, yedi, on B kümesi. Şimdi baktığımız zaman A kümesi B kümesinin iki, yedi, on tüm elemanlarını içeriyor. Yani A kümesi B kümesini kapsar. Bunu tam tersini de hemen söyleyebiliyoruz. Yani B kümesi A kümesinin alt, alt kümesidir. Burada sizde e, kısaca birkaç önemli not paylaşmak istiyorum alt kümeyle ilgili. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Yani her kümenin içerisinde boş küme alt küme, küme olarak tanımlıdır. Her kümede evrensel kümenin alt kümesidir. Yani evrensel küme her kümeyi kapsar. Her küme kendisinin alt kümesidir. Ve son olarak da A kümesi B kümesini kapsıyorsa, B kümesi C kümesini kapsıyorsa A kümesi de C kümesini kapsar. Burada tam tersi şeklinde yazdım. A kümesi B kümesinin alt kümesidir. B kümesi C kümesinin alt kümesi ise A kümesi de C kümesinin alt kümesidir. Örnek verelim. A kümesi iki, yedi, on. B kümesi de bir, iki, beş, yedi, dokuz, on. Burada baktığımız zaman nedir? A kümesi B kümesinin alt kümesi iki, yedi, on içeriyor B kümesi. C kümesi de bir, iki, beş, yedi, dokuz, on, on dört, yirmi şeklinde, yani B kümesinin tüm elemanlarını içeriyorsa e, haliyle A kümesinin de tüm elemanlarını içerir. A kümesi C kümesinin alt kümesidir.
Alt küme sayısı da şu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. N tane eleman olan bir kümenin alt küme eleman sayısı iki üzeri n şeklindedir. Yani örnek verelim. A kümesi iki, yedi, on elemanlarını içeriyorsa A kümesinin alt kümelerine bakarsak sıfır elemanlı bir adet alt kümesi vardır demiştik. Her yani boş küme her kümenin alt kümesidir. iki, yedi, on, bir elemanlı üç adet kümesi var. iki, yedi, on içeren. iki, yedi, iki, on, yedi, on, iki elemanlı üç adet alt kümesi var ve iki, yedi, on, üç elemanlı bir adet alt kümesi var. Toplamda sekiz adet alt kümesi vardır. Yani iki üzeri üç sayısı sekizdir. Toplamda alt küme sayısı sekiz adettir. Hemen öz alt küme sayısına geçelim. Öz alt küme sayısı ise alt küme sayısından kendisini çıkarıyoruz arkadaşlar. Yani kendi elemanını çıkarıyoruz. Yani iki n eksi bir şeklinde hesaplanır. Buradan yine bir örnek verelim. iki, beş elemanlı A kümemiz var. beş elemanlı olduğu için iki üzeri beş eksi birden otuz bir adet öz alt küme sayısı vardır A kümesinin. Eşit kümeye değinelim arkadaşlar. Eşit küme elemanları tamamen birebir aynı olan kümeye denir. Örnek verelim. iki, üç, beş, yedi kümesi. A kümesi, B kümesi de ondan küçük asal sayılar kümesi olarak tanımlanmış. Burada A kümesi ile B kümesi birebir eşittir arkadaşlar. Biri liste yöntemiyle, diğeri ortak özellik yöntemiyle yazılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videomda hem kümeler hakkında sorular çözeceğim. Ondan sonraki videomda da tam sayılar hakkında sorular çözeceğim. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.